Merhaba arkadaşlar. Bugün Mukbang.
Abur cubur deneme çekiyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Pardon.
İnşallah abone olursunuz, like atarsınız.
Evet ya, evet arkadaşlar.
Ben gene normalde sevmiyorum yemeğimizi göstermeyi, günah.
Evet,
Çocuklar istediği için çekiyoruz. BİM'den ve A101'den, pardon çok özür dilerim. <laughs> Şaka yaptım. Şok'tan ve A101'den abur cuburlar aldık ve bunları şimdi deneyeceğiz.
Torbaya baktım. İlk önce şunu bir, evet, çünkü açmıştık.
Bakalım nasılmış. Şimdi şeyle başlıyoruz. Patates cipsiyle.
Ne şimdi yiyeceğiz arkadaşlar?
Hadi dene bakalım.
Hepsini yiyeceğiz, evet. İlk önce büyük alın size.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar pardon, yere düştü yanlışlıkla.
A101'den.
Ay bu da çok fena arkadaşlar.
Arkadaşlar atıp geliyorum.
Çok daha değil mi anneciğim? Evet. Bundan arkadaşlar bunu da biraz
Yemeye başladım ben. Güzel. Güzel. Birazcık tuzlu.
Veya ama deniz tuzlusu.
Puan verecek olursak 10 üzerinden patates yani 8 veriyorum.
güzel.
Biz bunu daha önceden çok yiyorduk Memo'la.
Kala yapıyoruz tabi. Yiyoruz.
Yoramıyoruz ki arkadaşlar.
Durmadan.
Bunu durmadan yiyorduk. Ve benim puanım buna 10 üzerinden 10.
Memo senin puanın kaç?
Güzel.
Güzel.
Çok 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 beğendim yani. Ben çok seviyorum bunu.
Tamam, o zaman hepsini yiyeyim.
Yok canım saçma. Diğer ürünü ver.
Ya bu nesini istiyor?
Tamam.
Şimdi
Gel ya. Ayran içeceğim.
şoktan ayran deneyelim.
Bismillahirrahmanirrahim, arkadan ses geliyor.
Bakalım.
Arkadaşlar bir tadı güzeldi. Arkadaşlar tadı bir aç.
Alis mulis Türk ayranı, tuz, yoğurt karışımı. Gülme.
Arkadaşlar bu ne böyle ya?
Ama yerlere döktün ya. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar giyinip geliyorum. Kusura bakmayın, giyinip geliyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Ve değiştim.
Üstüne ayran döktü. Değiştirmeye gitmişti donunu. Denedin mi çocuğum? Ayran.
Ben çok severim ayranı.
Elhamdülillah. Tamam. Bırakalım. 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
Benim donum
Tabii ki ayrana Allah yarattı ayranı.
Elhamdülillah. 10
Elhamdülillah.
Eğen
üzerinden 10.
10 üzerinden 10.
Tombiyi de yaptı.
Tamam. Aferin.
Evet, bu Tombi'sini yesin.
Şimdi neye geçiyoruz?
Dur, Pingu'ya geçiyoruz.
Neye geçiyoruz anam?
Pingu.
Midem bulanacak. Çok karıştık.
Evet ya.
Bence o şey olabilir.
Türk kraker. Çokomelli.
Biskolata. Biskolata.
Biskolata, evet. Ve arkadaşlar bu normal biskolata değil. Ve bu evet.
Karamel parçacıklı galiba.
Evet.
Titiz. Titiz.
Ve sticks.
Deneyelim bakalım. Aha, Memo'cum. Fazla da karıştırma mideni de şey olmaz.
Arkadaşlar bunun tadını aç. Geldim. Diyor bunu tadı arkadaşlar.
Çok güzel ya.
Güzelmiş.
Daha puan yok.
Arkadaşlar bunun tadını çok puan yani bunu.
Çok pahalı.
Mehmet verdi bile.
<laughs> Ben de veriyorum.
Ver.
10 üzerinden
Ben daima diyeceğim.
8.
Ben de 10.
Bak bunu çok seviyorum arkadaşlar.
Ve
Sen yemişsin kızım.
şimdi çokomele geçiyoruz. Ve bunu da ben severim galiba.
Nereden aldın?
Bunu ben bitirecektim.
A101. Harca harca bitmez.
Doğru ya, unuttum benim kafama.
Uygun işte fiyatlı.
Evet 4 milyon.
Biz garip insanlar
<laughs> Fakir insanlar. Zengin insan.
bunları alabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın.
Isır bakalım.
Sen beni fakir, sen bizi
Isır bakalım anneciğim. Marshmallow. Ben ısırayım.
fakir sanıyorsan o zaman like atma veya abone olma ve geç. <laughs> Özür dilerim.
Diyeceğim arkadaşlar.
Güzel.
Arkadaşlar bunu
Arkadaşlar
10 üzerinden bir 7'si var.
10 üzerinden 8.
Sen Memo'cum.
çok çok var, çok var, çok var.
Çok pahalı, çok pahalı, çok pahalı.
Arkadaşlar ben anneme bir şey değil geliyorum. Ne söyleyeyim kendime.
Ayım çikolata oldu arkadaşlar.
Çek, kralı çek. Kraliçe. Yanlış yeri çekiyorsun kameracı.
Ayım çikolata oldu arkadaşlar.
Orayı değil, burayı çek. Kralı çek. Kralı çek.
Dün yaşayan diyecek.
Kraliçeyi çek. Yanlış yeri çekiyorsun kameracı.
Aman ben susun.
Her neyse sonraki şeyimize geçelim lütfen.
Allah Allah.
Ayaz oğlum.
Neyimiz var?
Ben
Ama neden?
Şeye geçelim. Bir tane bir şey aldın ya şoktan.
Ne?
Bilmem, böyle ekşimsi karpuzlu bir şey. Deneyelim onu.
Adını unuttum.
Ki adını göster. Çocuklar sever yer.
Evet, belki.
Fazla da yemeyin çocuklar. Abur cuburasına zararlı.
Evet. Ama biz sizin için deniyoruz.
Ama böyle arada kaçamak oluyor yemek için yani.
Biz sizin için deniyoruz. Evet. Ve sadece annem yiyecek çünkü.
Yedirtiyorum ben de çocuklara. Arada deneyelim bakalım. Bismillah.
Çok güzel mi? Tadı çok güzel mi? Ben neyim?
Ben denemem.
Ekşimsi bir tadı var.
Ben bunu daha önceden denedim ve annemle Memo denemiştim.
Şekerli ekşimsi.
Evet.
Hani şey gibi değil, jelibon değil bu.
Biz bunu hiç
Evet değil.
Bu pirinç patlağı gibi bir şey.
yemedik arkadaşlar.
Ama güzelmiş.
Evet güzel.
Puanlamaya geçersek de 10 üzerinden 6.
O kadar da güzel değil.
Çok güzel ya bu.
Ve sizlerle pingu yesek mi? Yiyeceğiz. Açalım.
Ne deniyoruz?
Elimin ayağına nasıl ya?
Çok ayıp anne.
Ama arkadaşlar gerçekten özür dilerim. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Benim ağzımdan kaçtı. Özür dilerim.
Süt değilmiş.
Bunu ben çok çok seviyorum.
Ben bunu hiç yemedim arkadaşlar.
Kıtırlısını da. Şurayı.
Arkadaşlar birazcık çekiyorum. Kusman yok arkadaşlar, ben iyileştim artık.
Güzel.
Oh.
Ben iyileşmişim arkadaşlar. Biraz abone düşecek.
Ben bunu çok seviyorum. Ve bunu yiyip anlıyorum. Anne.
Abone olun, abone olun, abone olmayı.
Like atın, like atın.
Evet.
Abone atın, abone atın.
Bence yani bu çocuklara biraz faydalı.
Abone atın çabuk.
Yani ben yediriyorum.
Abone atın sana ne?
Bence bu 10 üzerinden 10 olabilir.
Olabilir.
Arkadaşlar bunun bir tanesi.
Görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.
İyi
Tamam.
Bay bay.
akşamlar.
El salla Memo.
Bye.
Öpücük. Kapatabilirsin.